Merhaba. Bugünkü Sofya Motor videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda burada görmüş olduğunuz 280 kilogramlık manyetik kilitimizi tanıtmaya çalışacağız. Buradaki 280 kilogramlık manyetik kilitimiz buradaki L ve Z aparatları ile beraber satılmaktadır. Gördüğünüz gibi tamamen alüminyum, orijinal malzeme. Böyle elde yapılan bir malzeme değil, tamamen orijinal. Tabi burada bu 280 kilogramlık manyetik kilitimizin karşılığı var, böyle metal, yine demir. Bunların vidaları, alyan anahtarı var. Tabi buradaki 280 kilogramlık manyetik kilidimizi müşterimiz bizden talep etti. Bu talep üzerine burada hem şifre panelini bağlantısını yaptık. Hem burada buton bağlantısını yaptık. Burada anahtarlıklarını tanıttık. Bağlantısını yaptık komple. Bu şekilde hazır bir vaziyette, bağlantılı bir şekilde müşterimize gönderiyoruz. Müşterimiz de tabii bunu kendi git apartmanında veya evinde veya da iş yerinde bu bağlantıları kısaltarak çok basit bir şekilde bu manyetik kilidini kapılarına, yangın kapısına veya apartman site giriş kapılarına veya ofis kapılarına kolayca monte edebilecek. Şimdi bir deneme yapalım. Görelim. Burada tabi adaptörüne kadar hepsini veriyoruz. Adaptörü de var. Adaptörü, şifre paneli, 280 kilogramlık manyetik kilidi, L ve Z aparatları, anahtarlığı, butonu hepsini beraber bağlantılı bir şekilde müşterimize veriyoruz ki müşterimiz bunu bizden satın aldığında, eline ulaştığında kolayca montajını yapsın ve kullansın, fayda sağlasın diye. Burada adaptörümüzün fişini takalım. Evet. Gördüğünüz gibi enerjimiz geldi. LED ışığımız yandı. Burada yine şifre panelinin de LED ışığı yandı. Sistem çalışıyor. Kırmızı ışık, buradaki LED ışık yandığı müddetçe sistem çalışıyor demektir. Bakın tuttu, bırakmaz. Bunu şimdi biz hem şifreyle de açabiliriz. Buradaki LED ışığımıza dikkat edin. Bu söndüğünde enerjiyi keser ve manyetik kilidimizin karşılığını bırakır. Burada bir şifre atamıştık. O şifreyi girelim. Bakın. Burada yeşil yandı. Burada kırmızı ışık söndü. Ve manyetik kilidimiz bıraktı. Tekrardan gördüğünüz gibi tuttu. Anahtarlıkla da yine açabiliriz. Anahtarlığımızın da yine şeyini açalım.
Bir tane anahtarlık alalım. Bakın yine burada göstereyim ben. Anahtarlığımız burada. Basalım. Yeşil ışık yandı ve yine açtı. Gördüğünüz gibi tekrardan tuttu. Yine butonla da açabiliriz. Butona da basalım. Buradaki çıkış butonumuza basalım. Bakın yine açtı ve bıraktı. Manyetik kilitler kullanımı kolay, montajı kolay, pratik bir kullanım sağlıyor. Diğer kilitlere göre, basaç kilitler veya da tirajlı kilitlere göre daha uzun ömürlü, sağlıklı bir şekilde çalışma sistemi var. Bunu site kapılarınızda bu manyetik kilidi rahatlıkla kullanabilirsiniz. Tirajlı kilitlerde genel ekseri arızalar verir ve devamlı sıkıntı yaratır. Ama bu manyetik kilit kolay kolay hiçbir şey olmaz. Yıllarca kullanırsınız. Bu görmüş olduğunuz manyetik kilidi, 280 kilogramlık manyetik kilidi veya bunların 500 kilogramlık daha büyükleri de var. İsteyenler için tabii bu daha güvenlikli kapılar için 500 kilogramlık olan da manyetik kilitler var. Buradaki manyetik kilit L ve Z aparatlarını, burada görmüş olduğunuz şifre panelini, butonunu, anahtarlıklarını, Promixi kartları bizim firmamızdan, Sofya Motor'dan temin edebilirsiniz. Bizlerden satın alabilirsiniz. Bizleri izlediğiniz ve bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi çalışmalar dilerim.